Herkese merhabalar sevgili dostlar. 5 Temmuz Cumartesi günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir'de bizleri bekleyen 10 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Ankara ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Diyarbakır'da 6, Ankara'da ise 9 koşudan oluşan programlar var. Diyarbakır'da sadece bir tane tekle planlamayı yaptık ama yani diğer yarışlarda ya 3 at ya 4 at şeklinde düşünebilirsiniz genel olarak. Ankara'da ise 9 koşu, 2 adet altılı var, 2 tane banko tekimiz bulunuyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2 tek de ikinci altılıyı kapsıyorken ilk altılıya sadece bir tanesi tekabül ediyordu. O detayları da paylaşmış olayım. İkinci altılı Ankara'da daha rahat, ilk altılı birazcık daha zorlayıcı olacak. Onu da söyleyeyim. İzmir tahminlerine şimdi geçmeden önce son olarak kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. Saat 4'e çeyrek kala ilk yarış Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 metrede çim piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 13 adet safkan bulunmakta. Favorimiz iki yarıştır ikinci olan İbrahim Sefa Söğüt İdaresi 9 numara Makamaka'dır. En son yarış 9 gün evvel ikinci oldu. Burada da favorimiz olmuş durumda. En ciddi rakipleri ise şöyle. Biraz Akın Sözen'le Noble Fire 11 numara. 21 gün evvel 3. olan safkan ilk yarışında 4. lükle tamamlamıştı. Şu anda 3. startını alacak. Ve 1 numara Dark Soul, bir Smart Robin temsilcisi safkan Mustafa Çiçek idaresinde izleyeceğiz. 63 kiloda start alıyor. Bu çok ciddi bir dezavantaj. Ancak tabii atın son iki çiminde de ikinci geldiğini belirtmekte fayda görüyorum. Arkadaşlar 9, 11 ve 1 gayet yeterli bir oyun olacak gibi gözüküyor. Ve tabi burada bir sürpriz denemesi yapmak isteyenler için de düşündüğümüz isimler var. Yağmur Fırtınası 13 numara Muhammed Mil Bilgin'le birlikte ve Ali Mehdi altında 2 numara Captain Rover. Bunlar da geniş kupon için düşünüp 5 ata çıkabilirsiniz arkadaşlar. Burada genel kanaatimiz bu yönde. Evet, bu yarışı da geride bırakıyoruz. Şimdi geldik ikinci koşuya, saat 4'ü çeyrek geçe 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1200'de çime çıkacaklar. 3 yarıştır galibiyet elde eden bir isim Muhammed Mil Bilgin'le 1 numara Bay Şimşek bu koşudaki favorimizdir. Ve açıkçası kazanmaya çok yakın bir tane rakibi var sadece. O da Syrinx olarak gözüküyor. Syrinx son kumunu kazandı ve son koşu çim yarışında kazandı Safkan. Ancak tabii Syrinx'in burada durumu ne kadar iyi olursa olsun Bay Şimşek kadar iyi geldiğini söyleyemeyiz. Bay Şimşek peki tek olmalı mı olmamalı mı, bunu değerlendirmek lazım. Bir tane daha bir safkan var. Aslında iki tane var diyelim. Hasköy Fırtınası ve Fregia. Bu safkanlar da bu mesafedeki etkinliklerinden ötürü ve düşük kiloda start alıyor oldukları için rakip olabilirler bir bakıma. Ama yine de ben Bay Şimşek'in burada kazanma şansını çok yüksek görüyorum. Bir numarayı tek bırakmakta bir sorun yok. Ama banko tek mi? Hayır. Bu kadar risk varken banko tek de olmaz. Bir numara alternatif tek. 2 Syrinx'in, 4 Hasköy Fırtınası'nın ve 5 numara Fregia'nın ilave durumu var.
Risk alanlar biri tek bırakabilir. Yoksa başka bir oyun olarak 2-4-5 ilavesi yapılabilir. Hiç sıkıntı yok. Burayı zorlamanıza gerek de yok. İstiyorsanız tek atın. Yoksa zaten banko tekimiz gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Üçüncü koşu saat 5'e çeyrek kala Maiden 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı olacak. Modigliani ve Impressionist Eküri Grey Goddess'da da Primus Ekür olarak koşmaktalar. Arkadaşlar Muhammed Mirbilgin'de 9 numara Wisteria benim burada favorimdir. Ardından Ekürlerden Ali Can İnci ile Grey Goddess 7 numarayı tavsiye etmekteyim. Ki ekürüsü Primus'ta da Ali Yıldız var. O da 37 gün evvel ikinci olan bir safkan ve çıktığı çim yarışında da 6. kasada sentetiğinde 3. olan bir isim. Etkili olma durumu var yani bu ekürünün komple. Evet, yani bu yarış için özellikle 9 numara Wisteria'nın ve ardından 7 numara Grey Goddess'ın etkili olmasını bekliyoruz. Üçüncü at konusunda da burada açıkçası şans vereceğimiz isim şöyle olacak. Murat Keçici ile Apprentice ile Vhagar 5 numara diyorum. Bir de geniş kupon için Bekir Mert Mırık'la 12 numara Flying Cover, 12 numara Flying Clover Kurtar Ekürüsü safkanını burada sizlere tavsiye etmekteyiz. Geçelim dördüncü koşuya. 5'i çeyrek geçe koşulacak. Şart 3, 3 yaşlı Araplar 1400'de kuma çıkmaktalar. 7 adet isim start alıyor burada. Tabi şart 3 yarışta baktığımızda 3 yaşlı Araplarda aslında bir tane yarış kazanan bir safkanın bile fark yaratabilme durumu olabilir. Şu anda grupta favorimiz Mehmet Kaya ile 1 numara Kırklar Dağı'dır. Bir ay evvel kazandığı yarışla birlikte. Hemen ardından Ali Mehdi altında Asel Sultan 3 numara ve Murat Keçici ile Kıvırcık Kız 4 numarayı tercihlerimize ekliyoruz. 1-3-4 gayet yeterli bir oyun. Bu koşuda bir geniş kupon ihtiyacı duymuyoruz arkadaşlar. 1-3-4 bizim bu koşudaki tercihimiz olmuştur. Beşinci koşuya geldim. Saat 6'da 17 handikap. 3 yukarı İngilizler 2000 metrede kum piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar favorimiz burada bilhassa düşük kiloda olmasıyla birlikte Onur Atmaca ile Red Storm 10 numara diyebilirim. Hemen rakip olarak 53,5 kiloda Murat Keçici ile Apranti ile Tokat to the Moon 6 numara. Mehmet Kaya ile Guliyev 5 numarayı tercihleri bilhassa alıyorum. Ali Yıldız'la El Verdugo 3 numara geniş kupon için ideal türde bir isimdir. Onu da burada tercihlerinize ekleyebilirsiniz. Yani 4 atlı bir oyuna gidilebilir. 5. bir at isteyen de Selanik Prensi 2 numarayı da ekleyebilirsiniz. Genel bir kalite durumuna ötürü ama Selanik Prensi tabii ki son yarışlarda pek formda değildi. İkinci altılı başlangıç ayağını geride bıraktık. Geldik 6. koşuya saat 6.30'da. Şimdi arkadaşlar bu yarışa gelmeden önce bir tane yarışta bir alternatif tek verdik. Bu birincisi söylemek istediğim. Şimdi bu yarışta banko teki paylaşacağız sizlerle. Turgut Koyuncuoğlu koşusu kupalı bir yarış. Kısa vade 8, 3 yukarı İngilizler 1700 metrede çim piste çıkıyorlar. 11 adet safkan var arkadaşlar. Benim burada sizlere söylemek istediğim şu. Ben burada bir eleme yaptım. Önce 3 ata kadar düştüm. Size son derece objektif bir şekilde bu 3 atı da paylaşıyorum şimdi.
3 numara Chamli bunlardan birisi. 5 numara Geloglim bunlardan birisi. Ve 8 numara Zorro bunlardan bir diğeri. Hatta bir diğer isim de Lady North'tu düşündüğüm safkanlarda. Şimdi nasıl bir teke gittiğimizi hemen açıklıyorum. Lady North'tan başlayalım, hatta direkt analizini resmen yapalım. Kısa vade 6 dişi ikincilik, şart 4 dişilerde galibiyetleri var safkanın. Şimdi gelelim mesela Chamli'yi gösterelim. 2 yarıştır kazanıyor. Biri şart 5, biri 21 handikap. Geloglim'i gösterelim. 2 yarıştır ikinci oluyor. Kısa vade 7, şart 5. Daha evvel şart 5 ve kısa vade 6 galibiyetleri var. Ve bir de Zorro'yu gösterelim. 3 yarış ikinciliği var. Şart 4, şart 3, şart 5 ve son yarış kısa vade 7 galibiyet. Arkadaşlar son yarış gördüğünüz gibi Zorro kısa vade 7'de kazanmış. Burası bir kısa vade 8 yarış ve rakiplerinde, yani saydığımız gösterdiğimiz rakiplerin hiçbirisi de bir kısa vade 8 galibiyetini bırakın kısa vade 7 galibiyeti, kısa vade 6 bile mevcut değil. O yüzden ben 8 numara Zorro'yu burada Mustafa Çiçek'le birlikte Bankotek olarak görüyorum. 8 numara Bankotek diyorum sizlere. Bütün gerekçesini, analizini hepsini yaptık gördüğünüz gibi. 7. koşuya geldim. Saat 7'de şart 3 4 yukarı Araplar 2400 çim pist yarışı. Arkadaşlar 11 adet safkan var burada. Burada da net bir şekilde favori Muhammed Mirbilgin'le birlikte Kıvılcım Kız 3 numaradır. Ve ikinci altılı için bir alternatif tek durumu oluşur. Burada 3 numarada. Rakibi 5 gün evvel ikinci olan Alper Noluklu 6 numara Sultan Nene ve bir de bu sene henüz form tutamadı ama bu yarışta belki çıkış yapar Mustafa Şekli Manifik 9 numaradır. Başka bir isme de pek bir şans geleceğini zannetmiyorum. Yani ya 3 tek ya da 6 ve 9 ilave. Bu durumda genel planımız bu programda 3 tane tek olmuş oluyor. Bir tanesi banko, 2 tanesi de her iki altılıya da ayrılacak şekilde alternatif tek. Geçelim 8. koşuya, saat 7.30'da kısa vade 6, 4 yukarı Araplar burada 1400'de kumda çıkacaklar. Mesela bu yarış çok tehlikeli bir yarış. Çünkü birçok ismin birbirini geçme potansiyeli var. Favori ne olursa olsun 6 numara Tuncer diyelim. Ancak 7 numara Ulu Arat'ın etkili olacağını, 4 numara Neverland'in etkili olacağını biliyoruz. Tabii Tuncer'de Kadir Tokaçoğlu var. Ulu Arat'ta Ali Yıldız, Neverland'de Mehmet Kaya olacak. Ve tabii son yarış 21 gün evvel kazanan isim 3 numara Karizmatik. Bu atları birbirinden ayırmak imkansız. Ben size söyleyeyim ya, bunlar bir gün biri diğerini geçer. Ertesi gün başka bir tanesi diğerini geçer. Bu böyle böyle devam eder. Bu atların birbirini yenişmesi mümkün değil. O yüzden ben 6, 7, 4, 3 şeklinde toplam 4 atlı bir oyunu herkese tavsiye ediyorum. Bu yarışta garantiye gitmek için bu kesinlikle yapılmalı. Bu 4 atın dışında ekstradan yine yazacak yerim var diyen 5. at yazarım diyen de 5 numara Serdar Efe'yi Mustafa Çiçek'le birlikte ekleyebilirsiniz. 4 at ya da 5 at burada öneriyorum sizlere. Yani küçük kupon yapan arkadaşlar da burada en azından sadece bu yarışa özel olarak 4 tane at yaparsanız çok makbule geçecektir. Diğer yarışlarda zaten 3 tane atla geçiyorsunuz bildiğiniz gibi.
9. koşu saat 8'de meydan 3 yaşlı İngilizler 2000 çim yarışı. Burada arkadaşlar 13 adet safkan var. Oyun önerim ise şöyle. Ali Mehdi altında 8 numara Kim Ki O, 1 numara Argeçli Mehmet Kaya ve 2 numara Cevher Cant Muhammed Bilgin'le öncelikli isimler olarak gözükmekteler. Ha, bunlara ilave olarak geniş kupon düşünüyorsanız burada istediğiniz atı yazın ama bence hiç gerek yok. Burada 3 atla herkes geçebilir. Burayı 8-1-2 şeklinde gayet yeterli görüyorum. Geniş kupon için tuttuğunuz bir at varsa yazın diyorum. 10. ve sonuncu koşu saat 8.30'da şart 3 dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 17 adet safkan bulunmakta. Favori gördüğüm isim Akın Sözen'le birlikte 9 numara Runner'dır. Rakip olarak 9 gün evvel ikinci olan Kadir Tokaçoğlu ile 6 numara Gulazer. Bir hafta evvel ikinci olan Murat Keçici ile Aprantisi ile 3 numara Duyarlı. Ve geniş kupon için 1 numara Night Jewel Bekir Mehmet'le birlikte tavsiyelerimi aldım. Burada da arkadaşlar toplamda 17 adet safkan var. Bizim oyun planlamamız ise 3 at ya da 4 at şeklinde olmuş oldu. Evet, belki biraz risk barındırıyor sayı olarak az at yazdığımız için ama gayet güvenilir atları yazdığımızdan burada bir sorun yaşayacağımızı zannetmiyorum. Evet, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi 8. koşuyu da böyle geçmiştik. İşte o 7. koşuda 3 numara Kıvılcım Kızı alternatif olarak vermiştik. 6. koşu 8 numara Zorro Bankotek dedik. Bir diğer alternatifte arkadaşlar biliyorsunuz ki bu ikinci koşudaydı. 1 numara Bay Şimşek demiştik. Alternatif tek olabilir. Ankara yayında, Diyarbakır yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.